Köylerde, ilçelerde e, kimisinin iki hafta, kimisinin üç hafta, kimisinin dört hafta kalmıştı. İlk kendisine verdim. Mali sekreterimiz de e, Nuri Ercura'da, genel sekreterimiz aynı zamanda tertip komitesinde federasyonumuz
Tabii iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu maalesef e, başlangıcı çok güzel olmasına rağmen sonu itibariyle istemediğim şekle geldi. Hiçbir zaman ayırt edilmemiş, hiçbir zaman hizmette e, herhangi bir e, ayrıcalık yapılmamıştır. Bunun yanında tesisleşme noktasında da e, biz gücümüz yettiğince, e, elimizden geldiğince, yasaların bize verdiği e, yetkiler noktasında Tavşanlı'ya e, zaman zaman Kütahya'dan, yani merkezden daha önce e, hizmetler gelmiştir. Ve biz de Karakova'daki şu anda e, gayet güzel bir tesis kazandırıldı. Bunun kazandırılması noktasında Sayın e, Federasyon Başkanımız Murat Bey, aynı zamanda Tavşanlı'nın siyasetine yön veren insanlarla beraber uzun bir mücadele sonucu işte tesis kazandırıldı. Biz de e, ekip olarak, yani e, Murat Başkanımızın başkanlığındaki ekip olarak bugüne kadar Tavşanlı kulüplerine her konuda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi nasip olursa, kısmet olursa e, eğer sekiz Ağustos'ta e, federasyonumuzun genel kurulu var. Tabii genel kurul üç yılda bir toplanıyor. E, merkezle Tavşanlı arasında olan e, hizmetler ve ilişkiler noktasında bir aksaklık görmedik biz. Ama tabii sizin de varsa bununla ilgili tespitiniz, teklifiniz, e, hepsini burada değerlendirebiliriz.
Biliyorsunuz e, Allah tez zamanda, tez günde bu zilleti Kütahya'mızdan, Türkiye'den, dünyadan kaldırır. Ve gençlerimizi spor yaptırmaya devam ederiz. Yani herkes tanıyor. Başkanı da biliyorsunuz. Herhangi bir sorunlar varsa bizime sorarsa.
bu çerçevede Tavşanlı'dan e, Göbel Gençlik, Güzel Yurt, Derbe, Derebağı, Yağmurlu takımlarımız Yaylacık biraz tabii on birde kalınca biraz <laughs> şeyde kaldı. Ee, daha fazla takım çıkarttık. Tüm ilçelerde tam on sekiz tane takım birinci kümeye terfi etmiş. Birinci kümeye on sekiz tane takım terfi etmiş. Türkiye genelinde bu çok fazla bir olay. Yani bir şeylere baktığımızda, grup sayılarına, takım sayılarına baktığımızda. Yok, bunun yanı sıra sizden bir tek tek okumakta fayda var burada. Sizlere yardımcı olmak için. Bu pandemi, pandemi süresi içerisinde e, biz de dahil, diğer kulüplerimiz de dahil beyannamelerini e, otuz Temmuz'a kadar verin dediler. Beyannameler otuz Temmuz'a kadar.
Bazı kulüplerimizin yetkilileri anlıyor ki otuz Temmuz'dan sonra verecek. Hayır, otuz Temmuz'da bitecek bu. Genel kurul yapamayanlar, dernekler, e, arkasında kulüpler, sivil toplum örgütleri bir Ağustos ile otuz Ağustos arasında kongre yapmaları gerekiyor. Yani bir Ağustos, otuz Ağustos. Başka kongre şansı yok. Herkes o, o şeyi de yapacak. Biz de dahiliz bu işe. İki. Üçüncü bir olayda önümüzdeki hafta oynanacak veya haftalarda, günlerde oynanacakları tertip komitesi e, kararını vererek web sayfamıza atıyorlar. Siz de hepiniz de orada görüyorsunuz. Gençlik Spor İlçe Müdürlükleri oradan görüyor. Emniyet oradan görüyor. Jandarma oradan görüyor. Sağlık Müdürlüğü oradan görüyor. Ona göre görevlendirme yapılıyor orada. Bu çerçevede bir arkadaşlar görevlendirdik orada biz. Bu yeni değil. Bu daha öncekiden de böyle devam ediyoruz. Sarı, sarı kart, kırmızı kart çetelesi tutuyoruz orada. Takımların sarı kart, kırmızı kartlarını işaretliyorlar. Sarı kart, sarı kartın ceza puanı var. Sarı kartın ceza puanı iki puan. Ee, kırmızı kartın beş puan. Bu çerçevede bu arkadaşlarımız gruplar olarak süper, süper amatör, birinci amatör, hep grup grup ama hepsini ayırmıyoruz. Mesela Tavşanlı'nın süper amatör komple olduğu için Tavşanlı'nın birinci amatör kümesi, Simav'ın birinci amatör kümesi, Gez'in birinci amatör kümesi, Merkez'in birinci amatör kümesi. O gruplarda. İkinci kümeler de aynı şekilde böyle. Bu çerçeveden okumaya çalışayım burada ben. Tavşanlı birinci amatör kümesinde Gürağaç Spor. Gürağaç Spor bir tane kırmızı kart görmüş. E, yedi tane e, sarı kart var. on dokuz puanla birinci amatör kümenin A grubunun centilmen takımı seçilmiş. Yani komitemize seçilmiş. Bunları ne yapıyoruz biz? Fikstür, tertip komiteleri seçimlerinde, fikstür çekimlerinde kendimiz yani A S K F olarak bunlara kupa veriyoruz, şilt veriyoruz, onurlandırıyoruz. Neden? Centilmen takım olmuş diyorlar. B grubunda da Çukurköy Spor hiç kırmızı kartı yok. Hiç kırmızı kartsız tamamlamış Çukurköy Spor takımımız.
Hayret ya.
Rıza burada.
Başkanım iyi okudun değil mi? Doğru değil mi?
İyi, iyi, iyi okumaya çalıştım. İyi, iyi okumaya çalıştım.
Maşallah.
Evet. üç sene oynadım, Tavşan'da iki sene oynadım. yetmiş birden, pardon yetmiş ikiden yetmiş üçün arasına kadar ben Tavşan'da Çukurköy'de top oynadım burada. Rıza'nın eski sporcusuyum tabii. üç sene Kütahya'da oynadım, sonra burada oynadım. E, tabii Çukurköy biraz biz şeyiz yani, hoyratız öyle söyleyeyim yani.
Abi tamam, çirkeftik ama düzeldik ya.
Biz de bildiğim için söylüyorum yani bunlara.
Yani çirkeftik, doğru.
Evet, için bu sıralamanın içerisinde Güzel Yurt Spor Kulübümüz iki tane kırmızı kart görmüş, sarı kartlar var. yirmi sekiz ceza puanı ile birlikte ikinci amatör kümenin e, Tavşanlı grubunun centilmen takımımız bu. Liin Spor'un yani Liin Spor'un ilk defa işe çıktım, ikinci defa söyleyelim. Bir sefer seksen dört seksen beşte e, seksen dört seksen beş sezonunda üçüncü lig yeni ihdas olunca Liin Spor'la Kütahya Termik Spor üçüncü ligde yer almışlardı. Liin Spor on iki on üç sene oynadı orada. Daha sonra küme düştü diyelim, bir mücadele verdik. Hep beraber mücadele verdik. Ve bilhassa Liin Spor'a mücadele ederken inanın ben o zaman rahmetli Asım Alkış abimizden sonra görevi devraldık, teslim almaya başladık Halit Bey'le birlikte. Tavşanlı, Tavşanlı adına Liin Spor nereye gitmek istiyorsa, bak Liin Spor nereye gitmek istiyorsa Mutlaka grup buna bir şey sağladık. Olanak sağladık. Burada Tavşanlı Gençlik, Moymul, Akıncılar, Genç Yurdu, öyle mi başkanım? Bunlara, bunlarla bir iş yapıyoruz. Hele iki sene, üç sene çıkmadı ya, çıkamadı ya. Bu sefer bizim Tavşanlı kulüplerimize dair, bizim Kütahya kulüplerimize dair niye biz e, bunu olanak sağlıyoruz, devamlı ligi de böyle yapıyoruz. Biz de istiyoruz. Bir sefer kura çektik. Geldik profesyonel lige çıkınca Ada Stadı'nı gezdik. O zaman Karakova'yı biliyorsunuz sadece kışın çamur balçıktan, kışın çamur balçıktan. E, çünkü oranın da şeysi, toprağı biraz, biraz şeydir, kaygan da o zaman yani. Yazında yarı ot, yarı ot misali ve toz olan bir il sahamızdı. Karakova'nın bir tane sahası var. Alistan Çakır başkanımız belediye başkanı iken, başkanım artık biz buraya giremeyiz dedik amatör olarak. Ama özellikle Arzen maçlarda gireriz buraya. Bunu neden söylüyorum? Oralardan bazı yerlere geldiğim için anlatmaya çalışıyorum. Sonra Karakova'ya, Karakova'ya Alistan Çakır Belediye Başkanımızla bir toprak, bir toprak, bir doğal çim. İki tane saha yaptık. Daha sonra doğal çim kaldı bir tanesi, diğerini sentetiğe çevirdik. Bunlara böyle şeyler dahil ederek o sahayı gündeme getirdik. En son biraz evvel Ali'nin bahsetti, bahsettiği şekilde buraya geldiğimizde il, ilçe başkanları olsun, kaymakamları olsun, belediye başkanlarımız olsun ee, bir, bir sıkıntı zaman zaman sizler de yaşıyorsunuz. Bunları yaşamamak adına da burada bir proje hazırlandı. Mustafa Güler başkanımız, Allah razı olsun ondan, bir proje hazırladı. Projede aksaklık oldu. İstişare eksikliği var. Spor Toto e, Genel Müdürlüğü'yle. Burada bizi çağırdıklarında o zamanki ilçe başkanımız, benim de iki dönem başkan vekili, başkan yardımcılığı yapan Necat Yürek Başkan da, e, kaymakamımız Yüksel Kara, e, belediye başkanımız Mustafa Güler, il, il müdürümüz Sadık Ölçen artı bize davetliler. Sonra e, Vural Kavuncu vekilimize bize Ankara'da birleştik. Ben Tavşanlı kulüpleriyle ilgili tüm dosyaları sundum onlara. Orada gelince konuşunuz, şu kadar lisansımız var, bu kadar şeyimiz var, bizim burada sıkıntımız var diye. Bir gün e, Vural Kavuncu'yu oraya da getirdik. Bakın dışarıda minibüse soyunuyoruz, yüzümüzü yıkayamıyoruz, şeyimizi yapamıyoruz derken neyse hep beraber spor toto'ya gittik. Spor Toto'ya gidince Spor Toto Genel Müdürü, şimdiki Spor Bakanı. İzah etmeye çalıştık, bir yerde tıkandık. Yani bir yerde tıkandık. Adam bir lira verecek, bizim Mustafa Güler başkanımız da bir lira daha verecek yani buraya. Biraz daha sıkıştık. Sıkışınca Vural Kavuncu başka bir şey söyleyecek mi söyleyeceğim diye. Sayın Genel Müdürüm, bakın benim bir tane tavşan ilçem var. Sizin kaç tane ilinizden yukarıda burası. Benim sıkıntımı çöz. Nasıl çöz? Benim kulüplerim orada minibüsten geliyor. Yüzünü yıkamadan dışarı çıkıyor. Hakemlerimiz giriyor. Bakın bak duşmuş demiyorum dedim yani. Yüzünü yıkamadan dışarı çıkıyor. Bir bir şey daha söyleyeyim Sayın Genel Müdürüm size. Küçük tuvaletin de, büyük tuvaletin de nereyi boş bulurlarsa oraya yapıyorlardı. Başkan anlaşıldı dedi. Belediye başkanı talimat verdi. Parayı çıkarttırdı, arttırdı. İkiye çıkarttı onu. İki, iki buçuğa çıkarttı. Belediye başkanı da o da arttırdı. Ondan sonra o tesisleri sizlerle birlikte hep beraber açtık mı açtık. Eksiğimiz var mı? Var. Ne eksiğimiz var? Ee, sizler de yaşıyorsunuz.
Mücadele esnasında maçın bitiminde olsun bazı sıkıntı yaşıyoruz. Zaman zaman emniyet müdürü şikayet ediyor. Şurada bir şey yaptırabilir misiniz diyor. Hep beraber yaptırmanın yolunu aradık. Önümüzdeki sezonda da sizlerle birlikte orada neler yapılması gerekiyorsa o da yapılacak olsun. Sizlerin hizmetine girecek. Bizi şu anda inanır mısınız? Hiçbir ilçede, bakın hiçbir ilçede toprak saha yok. Hiçbir ilçede yok ama. Arkasından hiçbir ilçede soyunma odası olmayan, tribünü olmayan hiçbir ilçe yok. Biraz evvel arz ettiğim gibi özel idareden elli bin lira çıktıysa, altmış bin lira çıktıysa, yetmiş beş bin lira çıktıysa hemen Ankara'ya giderek yönetim olarak gidiyoruz yani orada. Bunun derdinin körlenmesi, yürümesin diye çaba sarf ediyoruz. Şu anda bir tane eksik nerede var? Domaniç'te var. Domaniç'in soyunma odaları prefabrik bir yerde duruyorlar. Onun da hazırlığı yapılıyor şimdi. Domaniç'in de soyunma odaları ihalesi bu önümüzdeki içinde başlayacak. Yani Kütahya'daki hiçbir ilçede, hiçbir beldede diyeyim, bazı beldeler var bunların içerisinde. E, yani işte soyunma odası olmayan, sahası olmayan hiçbir yer yok. Hasbelkader biz de biraz katkımız oldu. Bunu söylemeye çalışayım. Bize malzeme yardım yapar mısın? Tamam başkanım yapayım o zaman dedi. Encümene sundu. Encümende de bir yaptıkları encümenin, daimi encümenin tabii. Sizin daimi encümende üyeleriniz var. Tavşan'da, Domaniç'te, diğer ilçelerde. Bunlar da e, faal kulüplere, belediye olmayan kulüplere, faal kulüplere hepsine e, on sekiz tane eşofman, beş tane topluluk verecek. Şu anda da onlar e, ihalesi tamamı bitti. Tahmin ediyorum on beş yirmi güne kadar gelecek. Tabii Vali Bey'in önderliğinde bu sizin kulüplerinde dağıtacak. E, Akıncılar Spor, Ayvalık Spor, Bağlık Spor, Beyköy, Bozbelenler, Çardaklı, Çobanköy, Çukurköy, Dereboyu Yağmurlu, Dağçeşme, Derbent Spor, ee, Doman, onlar Domaniç'e ait. Göbel Gençlik, Güreağaç, Güzelyurt bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Hanımçeşme, Kuruçay, Muratlı, Tavşanlı Gençlik, Tavşanlı Erdem Gençlik, Tavşanlı Üç Eylül, Tavşanlı Moymul, Tepecik, Yaylacık, Tavşanlı Oryantalik Gençlik, Tavşanlı Tekvando, Ay Yıldızlı Gençlik ve Spor. Tabii bunlar üç tane salon sporlar var. Ee, salon sporlarını va şeylik, Gençlik Spor İl Müdürlüğü salon sporlarına dahil ettiği için sizin üyemiz gözüken bizde de bu arkadaşlarımızda takımlar var. Yani onlar da alacaklar. En kısa zamanda bunlar verecek.
Başkanım Ömer Bey niye yok? Ömer Bey.
Ömer Bey liglere katılmamış. Tamam başkanım. Bu şimdi diğer şeyde de var. Tavşan şey Domaniç'te de var bir tane. O da bu şekilde bak. Nedir? Faal olan. O sene faal. Yani geçen sene faale bakılıyor burada. Tamam. Benim anlatabileceklerim burada. Şimdi sizi dinleyelim. Biraz evvel siz ne diyorsunuz? O şekilde bir aklınıza gelen bir şeyler varsa hep birlikte paylaşalım. Ondan sonra biz buradan ayrıldığımızda sizden bir daha istişare yaparız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Zaten şu da var ya, bunlar da arıyor zaten geliyor.
Hayır dedim, burayı aldım diye. Kazanmamışı aldım diye. Biz yapmamak istiyoruz. Neden? Siz seçtiniz.
Şeyler varsa
Başkanım.
Ha, bu da bak İbrahim Başkanım sen de şimdi, şimdi süper amatörle şimdi bazı kulüpler işte o işte şu çıkanlar belli. on bir on bire çıkarttılar şimdi. Yani dokuzda on bire çıkarttılar. Bölge Spor Federasyonu nezdinde de amatör kurulda da kesinlikle üçüncü ligde alınmasını talep ettik. Amatörden talep ettik. Tabii akıl nezdinde orada da araç oynama işi. Güzel. Bunları da operasyonu etmek için takım veya takım devam ediyor. Önümüzdeki hafta yani bu hafta Cuma günü veya Cumartesi süper amatörde
Sen
Göbek.
Sen mi?
Başkanım başka varsa biz alırız.
Tamam.
Rıza sen de ayrılma buradan.